Ayşe'nin on altı gigabayt hafızaya sahip cep telefonunun hafızasının yarısı doludur. Yani on altı bölü iki, sekiz gigabayt boş var. Aşağıda bu cep telefonu ile çekim yapabilen üç farklı boyuttaki resimler ve bunların megabayt cinsinden değerleri verilmiş. bir gigabayt bin yirmi dört megabayt onu göstermiş. Küçük boylar iki megabayt, orta boy yani normal boyut dört megabayt, büyük boy on megabayt. Ayşe cep telefonu ile büyük boyutta yüz adet. Büyük boyutta yüz adet ne yapar? yüz çarpı on bin megabayt buradan kullanır. Normal boyutta elli adet. elli çarpı dört iki yüz megabayt da buradan kullandı. Ayşe bundan sonraki telefon hafızasının sekizde beşinin dolu olması için aşağıdaki hangisinin çekim yapılabilir diyor. Evet, sekizde beşinin dolu olması için. Yani on altı gigabaytın sekizde beşi ne yapar? on gigabayt dolu olacak. Şimdi sekizi doluydu zaten. ondan iki çık-, sekiz çıktı. iki gigabayt. iki gigabayt da ne yapar? <clears throat> bin yirmi dört çarpı ikiden iki bin kırk sekiz megabayt. iki bin kırk sekiz megabaytımız şu an. Yani bizim dolduracağımız şey iki bin kırk sekiz. Biz ne yaptık? Şunu çektik şu an. bin iki yüz megabayt. iki bin kırk sekizden bin iki yüzü çıkarttığımda nedir? sekiz yüz kırk sekiz megabayt daha megabayt daha kullanacağım. Şimdi sekiz yüz kırk sekiz megabayt daha kullanacağım. Bunun için hangisi yapılabilir? seksen tane normal boyut çeksen, seksen tane normal boyut üç yüz yirmi yapar. Olmaz. iki yüz tane büyük boyut çeksen iki bin yapar. Olmaz. dört yüz tane küçük boyut çeksen, dört yüz tane çeksen sekiz yüz yapar. Olmaz. dört yüz yirmi dört tanesini yapar. sekiz yüz kırk sekiz yapar. O zaman nedir? D oluyor. Alihan kenar uzunlukları iki x birim ile üç x birim olan dikdörtgen biçimindeki levhaları şekil ikideki gibi B köşesine x birim uzaklıkta E ve F noktalarını belirleyerek E F üzerinden kesip ayırmak istiyor. Fakat Alihan F noktasını A köşesine x birim uzaklıkta belirleyerek kesim işlemini hatalı yapıyor. Yani bunu buradan değil de şuradan kesiyor. O zaman burası x birim, burası x, iki x. Bu, buna göre hatalı kesim işleminde levhanın kalan parçasının alanının doğru yapılması gereken işlemde kalan parçasının alanı oranı. Şimdi doğru olan hatalı olan diye yazalım.
Şimdi doğru kesim yapsaydı dikdörtgen alanı ne yapar? Bunun alanı altı x kare. Bu altı x kareden şuradaki alanı çıkarttığımda x çarpı x, x kare bölü ikiyi çıkaracaktık. Buradan da ne çıkardı? on bir x kare bölü iki kalan. Hatalı olan da altı x kareden şu şekilde çizdi. Bura iki x çarpı iki x bölü ikiden buradan da altı x kare eksi x kareden beş x kare kalan. Ne diyor bize? Hatalı kesim işleminde kalan levhanın parçanın yani beş x karenin doğruda doğru kesimdeki kalana oranını soruyor. on bir x kare bölü ikiye. Bunu ters çevirip aldığımızda ne yapar bu sonuç? on x kare bölü on bir x kare, x kareler gider, on bölü on bir. Aşağıdaki tabloda bir öğrencinin beş gün boyunca okuduğu kitabın günlük okunan sayfa sayısıyla bu beş günde okuduğu ortalama sayfa sayısı verilmiştir. Öğrenci her gün bir önceki gün okuduğu sayfa sayısından fazla sayıda kitap okuduğuna göre üçüncü gün okuduğu sayfa sayısının alabileceği kaç farklı değer vardır? Şimdi ortalama on altı ise on altı çarpı beş seksen sayfa okumuş bu toplam. Şimdi bu toplam seksen sayfa okumuşsa yirmi beş, şey, yirmi beş, on iki ve beşi topladığımda otuz, kırk iki. seksenden kırk ikiyi çıkart. Buradan ne kaldı? otuz sekiz sayfa. Yani şu x artı y otuz sekiz sayfa. Bir de ne? Y x'ten büyük olacak. X de on ikiden büyük olacak değil mi? X on ikiden büyük ne olur? Bura on üç olursa Y yirmi beş olur ama yirmi beşten de küçük olmak zorunda. Bu olmaz. on dört olursa bura ne yapar? yirmi dört olur. Olur. Bura yirmi dört, bura on dört. on beş olursa bura yirmi üç olur. on altı olursa burası yirmi iki olur. on yedi olursa burası yirmi bir olur. on sekiz olursa bura, bura yirmi olur. on dokuz on dokuz olamaz, eşit olamaz. Onun için beş tane farklı değer alır. Üçüncü gün okudu yani x.
Ayşe, Buse, Cem, Deniz ve Emre farklı yaşlarda beş öğrencidir. Öğrencilerin yaşları ilgili şunlar bilinmektedir. Önermelerden sadece biri doğru olduğuna göre bu öğrencilerin en büyüğü kimdir? Şimdi Ayça en büyükleridir demiş. Deniz Cem'den büyüktür. Emre Buse'den büyüktür. <clears throat> Cem en küçükleri değildir. Buse en büyükleri değildir. Şimdi Buse en büyükleri değildir demiş. Emre de Buse'den büyüktür derse yani bu iki ifade doğru olur. Bunların o zaman yanlış olacak. Buse en büyükleri değildir. Yanlış olması lazım ki Emre Buse'den büyüktür. Bu da yoksa doğru olur. Yani en büyükleri Buse değilse Emre Buse'den büyük olma bu da doğru olur. O zaman iki tane doğru çıkar. Bize bir tanesi doğru diyor. Bundan bu yanlış. Cem en küçükleri değildir. Deniz Cem'den büyüktür. Şimdi bu Cem en küçükleri değildir'e biz yanlış dersek Deniz Cem'den büyüktür. Bu da doğru olur. Yani en küçük bu olmuş olur. Olmaz. Ayça en büyükleridir. Yani burada ikinci ile dördüncü önerme birbirinin zıttı oluyor. Burada şimdi Cem en küçükleri değildir dersek, yani buna yanlış dersek bu sefer Cem en küçük anlamına gelir. Cem en küçükse Deniz Cem'den büyüktür. Bu ifade de doğru olur. Yani buna biz artı dedim. Cem en küçükleri değildir dediğimde Deniz Cem'den büyüktür. Bu ifade yanlış olmak zorunda. Buna doğru dediğim için bu da yanlış olmak zorunda. Buse en büyükleri değildir ifadesi yanlış olduğu için Buse aslında en büyükleri olmuş oluyor. Ayşe en büyükleridir. Yanlış oluyor cümleden. Cevap B. Aşağıda düzgün altıgen şeklindeki iki koşu parkuru verilmiştir. Şekil birde A köşesinden aynı anda koşmaya başlayan iki koşucudan birincisi A, B, C, D yolunu, ikincisi A, D yolunu kullanarak aynı anda D noktasına varıyor. Buna göre bu iki koşucu A noktasından şekil ikideki gibi gösterilen yönlerde koşmaya başladıklarında ilk karşılaşmaları hangi nokta olur? Şimdi bakın burada altıgen bilgisini bileceğiz. Düzgün altıgen. Düzgün altıgende bütün kenarlar aynıydı. Köşegen ise, ortadan geçen köşegen ise kenarın iki katına eşit. Yani biz şunlara x, x dersek şu yollara, burası iki x, şuralar x. Şimdi aynı anda V bir burayı dolanarak üç x'lik yolu V bir çarpı T alıyor. Diğeri iki x'lik yolu V iki çarpı T'de alıyor. O zaman buradan baktığım zaman V bir nedir? üç V hızla gidiyorsa V iki iki V hızla gider. Yani iki kat hızlı. Buna göre bu ikisi de bu şekilde başlarsa şekil ikideki gibi ilk karşılaşmaları hangi noktada olur diyor. Bakın bu aynı süre içinde üç x yol gider. Bu aynı süre içinde iki x yol gidiyor. Yani şu an bu burada, bu burada olur. Karşılaşmalarda ne olur? Bu arada bir yerde olur. Şöyle şu kısımda bir yerde karşılaşırlar. Yani E ile D arasında.